Kanka ne yapıyorsun? Öyle mi içilir? Ver ver. Sen mi aldın bunu? Alma bir daha. İyi değil oğlum bu. Bak zaten bu böyle içilir. Bunlar e, farklı cihazlar. Bunlar böyle içilir. Dudak arasına koyacaksın. Ciğerine çekeceksin böyle. Yani hissede hissede yapacaksın. Neyse hani içmenin bir anlamı yok. Bu da zararlı. Hepsi zararlı. Bu bende kalsın, ben sana getiririm. Ne izliyorsun? Film mi? Ne bu? Erryan'ı kurtarmak mı? Çöp, izleme. Hollywood izleme oğlum. D C izle, Superman izle, Batman izle. Endgame izle bak. D C ve Marvel karakterlerini izle. Filmlerini izle oğlum. Bu filmler daha iyi. Hollywood bunlar filan yalan. Tom Hanks kim ya? Kim oğlum Tom Hanks? Tom Hanks ne yapacaksın sen ya? Tom Hanks'i izleme abi. Bak film nasıl izlenir bak. Ayaklarını yanlış atmışsın. Sağ ayak, besmeleli yukarı, sol. Açacaksın şuradan D C filmini. Hah, izle birader. Batman işte ya. Batman ya. Bu ne? Resim mi? Oğlum böyle resim mi çizilir? Sen çizme, boş ver. Başkaları çizsin. Kötü çiziyorsun oğlum zaten. Tuval küçük. Küçük tuvale resim mi çizilir ya? Ne yapacaksın? Papatya çiz. Gül çiz. Yonca çiz. Niye bunu çiziyorsun abi? Allah Allah. Bir de resimci olacak başımıza. Sen Bob Ross musun ya? Sen kimsin de oğlum resim çiziyorsun? Boş ver ya. Ben daha iyi çizerim. Bu ne? Allah'ım yarabbim. Demiş. Abi çıldıracağım ya. Gerçekten mi ya? O öyle mi yapılır ya?